Abdurrahman dıgı dık sağdan soldan dıgı dık alttan üstten dıgı dık çaprazlardan dıgı dık dıgı dık dıgı dık dıgı dık Abdurrahman dıgı dık sağdan soldan dıgı dık alttan üstten dıgı dık dıgı çaprazlardan dıgı dık dıgı dık dıgı dık dıgı Abdurrahman dıgı dık sağdan soldan dıgı dık alttan üstten dıgı dık dıgı çaprazlardan dıgı dık dıgı dık dıgı dık dıgı dık dıgı